Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimiz olan Unreal Project Browser kullanımı ile devam ediyoruz. Launcher'da kütüphane sekmemize geçtiğimizde Unreal Engine 5'i başlattığımızda karşımıza ilk gelen pencere Unreal Project Browser penceresi olacak. Şu an arka planda yüklendiğini görüyorsunuz Unreal Editor'ün. Unreal Editor açılmadan önce Unreal Project Browser bize mevcut projelerden birisini mi açacağız yoksa yeni bir proje mi oluşturacağız? Bununla ilgili seçim yapmamız için, gerekli ayarlamaları yapmamız için Unreal Project Browser'ı ekrana getiriyor. Recent Projects kısmında, yani son kullandığımız projeler sekmesinde daha önce sabit diskinizde mevcut olan, bulunan projeleri gösteriyor. Daha önce oluşturduğumuz projeler, şu an bizde mevcut projeler. Bunlardan herhangi birisini seçip Open'a tıklayarak ya da üzerine çift tıklayarak projeyi açabiliyorsunuz. Yeni bir proje oluşturmak için ise Games sekmesine geçip ya da Film, Architecture ya da Automotive template'lerinden, şablonlarından birisini seçip bununla ilgili alt şablonlardan yine herhangi birisini seçip gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra boş bir proje oluşturuyorsunuz. Peki bunları tek tek şöyle hızlıca inceleyeceksek Games'te ne var, diğer sekmelerde neler var ona bir bakacak olursak. Games'te First Person, yani direkt birinci kişinin gözünden görebileceğiniz oyunlar için bir şablon arkadaşlar içeriyor. Bununla ilgili bir proje oluşturduğunuzda direkt tıpkı Counter Strike'daki gibi birinci kişinin gözünden bakabildiğiniz bir oyun şablonu açmış oluyorsunuz. Puzzle zaten biliyorsunuz bulmacalar için hazırlanmış bir şablon. Third person ise üçüncü kamera açısından gördüğünüz bir açıyla size bir şablon oluşturuyor arkadaşlar. Top down daha çok strateji oyunlarından alışık olduğumuz bir görünümle sizi uzaktan yukarıdan gören bir şablon veriyor size. Handheld AR, buradaki AR Augmented Reality'den gelen AR arkadaşlar. Artırılmış gerçeklik uygulamaları oluşturabileceğiniz Android'de ve iOS'ta bir şablon veriyor bu da size. Sanal gerçeklikle ilgili yine bir şablonumuz var burada. Ayrıca eğer araç kullanacağınız bir şablon istiyorsanız yine bunu da buradan seçebiliyorsunuz. Proje şablonunuzu seçtikten sonra yapmanız gereken ikinci işlem projenin hangi klasörde oluşturulacağını belirlemek. Yani projenizin sabit diskteki konumunu vermek. Mesela şu an D'de Unreal Engine UE Projects klasörü içerisine oluşturacak benim projemi. Bunu istersem şuradaki düğmeye tıklayarak yerini değiştirebiliyorum.
Proje adına da biz oluşturmak istediğimiz projeye ne isim vermek istiyorsak onu veriyoruz. Yalnız burada proje ismini verirken birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın mesela şu an beni uyardı. This project file already exists. Yani şu an bu proje var diyor. Ben buna farklı bir proje ismi verdiğimde gördüğünüz gibi bu uyarı kalkıyor. Arkadaşlar, Unreal Engine'de projelerinizde boşluk karakteri kullanamıyorsunuz. Ya da projelerinizin adına sayıyla veya işte tire gibi, yıldız gibi karakterlerle başlayamıyorsunuz. Ayrıca bu karakterleri yine yıldız gibi, tire gibi özel karakterleri projenizin içerisinde de kullanamıyorsunuz. Bunu değişken isimlendirme kurallarını bilen arkadaşlar varsa aramızda tanıdık gelecektir bu kurallar. Neredeyse o kurallara yakın kurallar diyebiliriz. Yine ayrıca Unreal Engine'de proje adınız arkadaşlar 20 karakteri geçemiyor. Bakın 20 karakteri geçtiğinde sizi proje isminiz 20 karakterden uzun olamaz şeklinde bir uyarıyla uyarıyor arkadaşlar. Projenizin konumunu ve adını belirledikten sonra sağ tarafta projenizin Blueprint mi yoksa C++ kullanarak mı gerçekleştirileceğini belirtiyorsunuz. Burada C++ daha üst seviye bir programlama bilgisi gerektiriyor arkadaşlar. Eğer C++ dilini biliyorsanız ve bununla çalışacaksanız C++'ı, aksi halde Blueprint'leri kullanmak istiyorsanız Blueprint'i seçerek yolunuza devam ediyorsunuz ki bunlar bazı projelerde zaten size hiç sorulmuyor. Mesela Virtual Reality gibi direkt Blueprint şablonu template'i sunuluyor size arkadaşlar. Ama third person'da ister Blueprint ister C++ şablonu oluşturabilirsiniz. Yine Target Platform kısmında hedef platformu olarak ister masaüstü bilgisayarı ister mobili hedefleyebilirsiniz. Ve alt tarafta quality olarak da maksimum ya da scalable, yani ölçeklenebilir ya da maksimum kalitede seçimlerini yapabilirsiniz. Tabii ki burada masa üstündeki mesela RTX ekran kartlı bir donanımla bir cep telefonunun donanımını karşılaştırmak doğru olmaz arkadaşlar. Mobile özel ölçeklenebilirlik uygulanabilmesi için genellikle mobil için şu iki seçimi yapıyoruz. Masa üstünde çalıştığınızda da şu ikisiyle çalışacağız arkadaşlar. Eğer bir başlangıç içeriği bulunmasını istiyorsanız şablonunuzda Starter Content'i işaretleyebilir. Yine ekran kartınız destekliyorsa, yani gerekli donanımınız varsa Ray Tracing yani ışın izlemeyi de açabiliyorsunuz. Ayrıca isterseniz bu şablonlardan herhangi birisini kullanmak istemiyorsanız tamamen boş bir proje, sadece şu şekilde boş bir plane'in alt tarafta bulunduğu bomboş bir proje de oluşturabilirsiniz starter content olmayan.
Evet, bir proje oluşturmak için Unreal Project Browser'da bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İsterseniz Games dışındaki diğer sekmelere de şöyle bir bakalım. Çünkü Unreal Engine dünyası o kadar büyük bir dünya ki arkadaşlar. Unreal Engine günümüzde sadece oyunlarda kullanılan bir araç değil. Unreal Engine'i ayrıca filmlerde özel efektler için de yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Bakın burada filmler için, canlı videolar için, işte canlı stüdyo gösterileri için şablonlar da sunuyor Unreal Engine. Ayrıca daha önce de bahsetmiştim. Architecture, Engineering ve Construction, yani mimaride ve mühendislikte ve yapı görselleştirmesinde de kullanılabiliyor Unreal Engine. Bakın burada Microsoft'un HoloLens'ine özel bir şablonu bile var hatta Unreal Engine'in arkadaşlar. Otomotiv sektöründe de yine otomotiv reklamlarında kullanmak için özel bir şablona sahip ve yine 3 boyutlu modellerin yapılacağı reklam endüstrisinde özellikle çok sıklıkla kullanılan ürün görselleştirmesinde işimize yarayacak Product Configurator, yani ürün konfigüratörü Türkçeleştirebileceğimiz bir şablona da sahip Unreal Engine. Evet, Unreal Engine'de bütün bu şablonlarla yola çıkıp artık amacınız neyse onunla ilgili bir proje oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şuradaki tazelemeden bahsetmek isterim. Eğer bilgisayarınızda mevcut olmayan ama bu Unreal Project Browser ekranını açtıktan sonra bilgisayarınıza flash bellekten ya da başka bir yerden aktardığınız, belki internetten indirdiğiniz bir proje olursa o projenin de tespit edilebilmesi için şuradan refresh'e tıklayarak bu pencere açıkken listede bulunmayan projeleri de buraya eklenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şöyle third person'la başlayıp örnek bir proje oluşturalım. Evet, Unreal Editor yüklenirken bize yüzde kaç yüklendiği ve o an hangi işlemi yaptığı arka planda şu şekilde gösteriliyor. Unreal Engine 5 yüklendiğinde third person template'i seçtiğimiz için arkadaşlar bu şekilde hazır, oynanabilir hatta bir proje şablonuyla geliyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi karakterine, animasyonuna, örnek bir işte ortamına kadar size basit de olsa bir şablon sağlıyor ve bunun üzerinden siz geliştirmeye devam ediyorsunuz. Unreal Engine'de arkadaşlar oyunu ön izleyebileceğiniz ve tasarımı yapabileceğiniz büyük bir ekran geliyor. Bununla ilgili zaten ayrıntılı bilgi vereceğim diğer derslerde. Burada Content Drawer'ın sol alt köşeye yerleştiğini söyleyelim. Ayrıca bir de Unreal Engine'in yeniden tasarlanabilir, istediğiniz gibi düzenleyebileceğiniz bir ara birime sahip olduğunu da hatırlatalım. Mesela Data Layers'ı her zaman kullanmayacaksınız, World Partition'ı her zaman kullanmayacaksanız onları şu şekilde kapatıp daha fazla World Outliner'a yer ayırabilirsiniz. Bunların tek tek ne işe yaradığını ilerleyen derslerde anlatıyor olacağım. World Outliner Ve Details çok sıklıkla en sık kullanacağımız panellerden ikisi olacak arkadaşlar. Yine Content Browser'da en sık kullanacağımız panellerden. Ama Content Browser arkadaşlar artık Content Drawer halini almış. Bakın, Content Browser şu şekilde siz açtığınızda Windows'dan Content Browser içerisinden açtığınızda buraya herhangi bir yere eskiden alışık olduğunuz gibi, Unreal Engine 4'ten geliyorsanız eğer, Unreal Engine 4'ten alışık olduğunuz gibi alta yuvalayabileceğiniz bir yapıya hala sahip. Ama Content Drawer varken muhtemelen bunu kullanmayacaksınız. Eğer yine de kullanmak istiyorsanız, yani gözümün önünde olsun, ben dosyaları, klasörleri, mesh'leri görmek istiyorum, elimin altında olsun diyorsanız bunu bu şekilde sürükleyerek yuvalayıp şuradan da ne kadar yer kaplamasını istiyorsanız onun ayarlamasını yapıp yine aynı Unreal Engine 4'te olduğu gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet, Unreal Project Browser ve editörümüzün açılışı bu şekilde. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.